Merhaba arkadaşlar. Bugün yöresel bir lezzet deneyeceğim. Bu da öğle yemeği, fasulye ile şeyi karıştırdık, pilavı karıştırdık. Bunun adı kömbeymiş. Malatya'da bunun patateslisi yapılıyormuş. Adıyaman'da da kıymalısı yapılıyormuş. Fatmacığımın ellerine sağlık. İçine bol bol et koymuş. Bu az gibi gözüküyor. Bir dakika. Ah. Ah şöyle kömbe. İlk defa kömbe denedi. Sırf bizim için, sizler için, video çekmek için yapmış arkadaşlar. Bakalım. Bismillah. Çok güzel olmuş. Börek gibi, ekmek gibi. Öyle bu arada bir şey arkadaşlar bu. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuş. Bugünkü gündemim ne olurdu? Tabii siz bunu izlerken biraz geç kalmış olabilecek ama Gaziantep'teki öz çocuğunu döven baba olurdu. Nasıl bir canilik, nasıl bir düşünce, insan şaşırıyor.
Ya gücün 3 ay çocuğa mı yetiyor? Ben orada şeyi de anlayamadım. Anne nasıl dayanabildi bu kadar? Dünya nereye gidiyor? Biz nereye gidiyoruz? Psikoloji öğretmenimiz şey demişti. Psikoloji dersim fena değildi. Toplum tarafından iki duygu gizlenmiştir. Biri cinsellik, biri de cinayet, şiddet tarzı duygu. Yani 2C kuralı olarak. Toplum tarafından gizlenmiş hali buysa demek ulu orta yapılsaydı yani hepimizin içerisinde bir katil ve cinselliğe düşkün bir kişilik var. Kimileri bunu çok iyi gizleyebiliyor, kimisi de gizlemiyor. Ben böyle iş yaparken Oytunç Hoca'yı dinlerim. Kendisi bilim adamı. Türk bilim adamı. Yeni nesil cinsiyetsiz, yani testosteron hormonları düşük olan erkek nesli geliyor mesela. Yediğimiz, içtiğimiz her şeyden özellikle gebe kadınlar çok etkileniyor. Çok üzücü bir şey yani. Amaçları insan ırkını biraz daha azaltmak olan küreselcilerin dayanıklı ve zeki ayakta kalır mantığıyla ilerliyoruz.
Eskiden bir öpüşme sahnesi çıktığı zaman biz bakmazdık. Babam hemen kanal değiştirirdi. Şimdiye bakıyorum. Eskinin tadı yok ya. Pardon, yeninin tadı yok. Yemek yerken de ciddi konular da konuşulmuyor değil mi? Ay kitaba benzemiyor mu? Şöyle. Bu da kitabın arkası. Kitap demişken bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Kitap olduğunu düşünün. Buraya sığmadığımı düşünün. Hani kitaplar belli bir yere kadar yazılıyor ya. Böyle şey oluyor, boşluk kalıyor ya, kitabın hepsini doldurmuyorlar ya. Onun sebebi eski dönemde fareler onları yiyorlarmış. Kitapların kenarlarını yedikleri için o yüzden şeyler ortaya yazılmış. Gerçekten çeşitlilik açısından Türk mutfağı o kadar çeşitli ki. <clears throat> Benim bir hayalim var ama şu şekilde bir hayalim var. Dünyanın her yerini gezip hayırlısıyla tabii oraların lezzetlerini tatmak. İslami koşullara göre.
Sizin de hayalleriniz var mı mesela? Hani ben de imkanlarım olsaydı şunları yapardım diye. Geçen bir yerde gördüm. Diyor ki 10.000 dolar verseler diyor sana. Karşılığında da atıyorum elin ya da bacağın kesilecek deseler kabul eder misin? Birçok insan kabul ediyor mesela. Kimisi de o parayı vereyim, elim ayağım gelsin diye uğraşır. Bazısı da şey diyor. Hani 10.000 dolar değil de 100.000 dolar verirse diyor o zaman keserim diyor. Büyük konuşmayayım da. Ancak can mevzu bahis olur. Bir batağa batmışsındır belki yani. Çünkü bu can bir daha gelmiyor. Evet. Sıra ketede. Bir fırtına var, bir fırtına var arkadaşlar. Sanki kıyamet kopmuş. Benim gibi tombik bir insanı bile düşünsenize uçuruyordu.
Hepinizi çok öpüyorum. Yakında abur cubur videosu düşünüyorum. <clears throat> Diğer videoda da yapacağım ama zamanla arkadaşlar. Herkesin isteğini yerine getirmeye çalışıyorum. Kumpir çok istiyorsunuz biliyorum. Onu da yapacağım. Evet, bugün çok konulara girmedim. Değişik lezzetleri anlayabilmek için daha az konuşmayı tercih ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşürüz.